Hiç mi uyutmadı ya? Memo'ya bak sen spa.
Üf, İki saat ben tutayım dedim. Beni devirmiş. Kalktı yine başa kaldı. Ya asıl o perişan. Ya kızcağızın duruşması vardı. Arkadaşlarından rica etti yerine girsinler diye.
Bakıcı falan kâr etmiyor mu usta? Size mi kaldı iş?
O varken sakin çocuk inadına gibi. Ama akşamları gidiyor kız. İş bize kalıyor.
Hadi geçmiş olsun, zor be. Neyse belki sen de geçersin buralardan. Görürsün o zaman Anya'yı Konya'yı ha. <laughs>
Çok tatlısın ya sabah sabah.
Tatlıyım tabii lan, ne var? Evlendiniz işte. Çocuğunuz olacak bir yerde illaki.
İlla ki bir de.
Evet.
Aman aman herkes üresin çoban. Herkes sizin gibi böyle babalı oğullu patır kütür. Hadi. Ha? Değil mi?
Ne var lan? Ben ne yapmışım? Babalı oğlu ne demek?
Ya bir durun ya sabah sabah be kardeşim. Ya zaten kafam yerinde değil.
Bana değil usta, buna söyle ya.
Sen var ya sen. Sen var ya.
Sus. Sus ya, sus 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 sus.
<laughs>
Tamam tamam tamam.
Sus sus sus. Kes.
Üreyecekmişim de şey yapacakmışım da.
Günaydın müdürüm. Başkomiser.